1-2 yaş arasındaki çocuklar etrafını keşfetmek için sürekli hareket etmeye bayılırlar. Çocukların bu dönemdeki temel kaba motor becerilerinin gelişimi, hareket kabiliyeti gelişimi ile ilişkilidir. Çocuklar 2 yaşına geldiklerinde artık gayet düzgün bir şekilde emekleyebilir ve yürüyebilirler. Burada anlatılan aktivitelerle çocukların emekleme ve yürüme becerilerini geliştirmelerine destek olabilirsiniz. Oturan çocuğun ayağa kalkması ve yerdeki yastıkların üzerinden yürüyüp geçmesi istenir. Bu aktivitede çocuk yerden 5 santim yüksekliğindeki engellerin üzerinden büyük adımlar atarak yürümeye teşvik edilir.
Çok güzel. Bir tane daha engelimiz kaldı. Bundan da atlayabilir miyiz? Tabii ki atlarız. İşte bu. Bravo sana Demir. Bravo sana. Engelden geçme oyunu oynuyoruz. Hadi bakalım nasıl yapıyormuş Demir? Bravo sana. Ne güzel geçtin sen böyle. Bir engel daha atlayalım. İşte bu. Aferin Demir'e. Hadi bakalım. Çok güzel adım atıyorsun sen. Son bir tane daha mı kaldı bizim engelimiz? Evet, işte bu. Sen çok güçlü bir çocuksun.